FETÖ elebaşı terörist Gülen'e en yakın isimlerden biriydi. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası tutuklandı. FETÖ'nün yayın organı gazetenin başyazarlığını yapan Ali Ünal itirafçılığı seçti. Önemli bilgiler paylaştı. Kamu defa İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına ifade verdi. ABD'li neokon Michael Rubin, Gülen, Hümeyni gibi Türkiye'ye dönebilir açıklamasıyla gündeme geldi. Ali Ünal 15 Temmuz darbe girişimini de önceden bilen Rubin Ali Ünal darbenin kritik ismi Adil Öksüz'le ilgili önemli ayrıntıları da paylaştı.
Adil Öksüz'le 1990 yılında İzmir'de tanıştım. Adil Hoca olarak tanıştığım bu kişiyi Gülen'in yanında görmüştüm. Hatta bu kişinin soyadını bilmiyorken 15 Temmuz darbe girişiminden sonra TV'de resmini görüp Adil Öksüz olarak bilinen kişinin benim tanıdığım Adil Hoca olduğunu şimdi anladım. Adil Hoca o zamanlar Gülen'in yanında ders okuyan Mollalar grubundan olabilirdi. Çünkü o kişiyi Adil Hoca diye hitap ediyorlardı. Hoca tabiri Mollalar için kullanılan bir tabirdi.
Ali Ünal terörist Gülen'in Monica Lewinsky skandalı sonrası teselli için ABD Başkanı Clinton'a mektup yazdığını da aktardı.
Gülen zaman zaman bazı önemli kişilere mektuplar gönderirdi. Bunlar içinde Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama'nın olduğunu biliyorum. Bill Clinton'a da bir mektup yazıldığını biliyorum. Hatırımda kaldığına göre seçimi kazandığında bir tebrik mektubuydu veyahut Monica hadisesinden dolayı bir teselli mektubuydu.
Ali Ünal 15 Temmuz kanlı darbe girişimini gerçekleştiren FETÖ elebaşısının ABD'ye ilk gidişine dair önemli bilgiler de verdi.
Gülen'e 1997'de darbe olacağı söylenmiş. Bunun üzerine Gülen Haziran'da ABD'ye gitti. Gitmesinin amacı olası bir darbeden kaçınmaktı. O esnada yaklaşık 3,5 ay ABD'de kaldığını biliyorum. Nerede kaldığını bilmiyorum ancak Nevval Sevindi adlı gazetecinin Gülen'le yapmış olduğu New York Sohbeti adlı röportajdan New York'ta kalmış olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra Gülen'in bizzat anlatımına göre merhum Süleyman Demirel kendisini arayarak tehlike geçti dön artık demiş. Bu çağrı üzerine Türkiye'ye döndü.